Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde limitle ilgili daha önce çözmediğimiz soru tiplerinden örnekler çözeceğiz. iki bin altı Ö S S'de çıkmış soruyu çözelim önce. X sıfıra sağdan yaklaşırken fx nedir? Bunu sormuş. Şimdi x sıfırdan farklı olduğu durumda fonksiyon mutlak değer x bölü x şeklinde tanımlı. O halde sıfıra sağdan yaklaşırken, yani x'in sıfırdan büyük olduğu durumda önce fx'in ne olduğuna bakalım. Fx, x büyük sıfır için, çünkü sağdan yaklaşırken x'in sıfırdan büyük olduğu duruma bakıyoruz. Mutlak değerin içi pozitif olursa mutlak değer dışarıya aynen çıkıyor. X, aşağısı da x olduğu için bire eşit. Yani fx eşittir bir. Dolayısıyla x sıfıra yaklaşırken fonksiyonun değeri bir ise limit değeri de nedir? bire eşittir. Yani a bir. Fonksiyonumuz x sıfırdan küçük olduğu durumda, yani x sıfıra soldan yaklaşırken limitin ne olduğuna bakalım. Mutlak değerin içi negatifse mutlak değer dışarıya işaret değiştirerek çıkar. X sıfırdan küçük olduğu için mutlak değer x eksi x olacaktır. Eksi x bölü x nedir? Eksi birdir. Bu durumda limit değeri de eksi bir olduğundan dolayı b eksi bir. A eksi b'yi sorduğu için bir eksi eksi bir de dolayısıyla ikiye eşit olacaktır. Yani cevap E şıkkıdır. X pi bölü ikiye sağdan yaklaşırken limit değeri sorulmuş. Pi bölü iki şurası arkadaşlar. Pi bölü ikiden büyük bir değer almam gerektiği için nerede olacak açımız? İkinci bölgede olacak. Açının kosinüsünün ne olduğunu biliyoruz. Birim çemberi kestiği noktanın apsisi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu değer sıfır ile eksi bir arasında bir değerdir. Burası eksi bir olmak üzere. Ve bu noktanın tam değerini almam gerektiği için, yani sıfır ile eksi bir arasındaki bir sayının tam değeri tam sayı olmadıktan sonra bundan bir önceki en büyük tam sayı değerini aldığımız için eksi birdir. Yani bu durumda ne olacaktır? Yukarısı eksi bir olacaktır. Sinüs pi bölü iki de bir olduğundan dolayı buradan cevabı ne olarak buluyoruz? Eksi bir olarak buluyoruz. Burada da x sonsuza gittiği için dizilerdeki limiti düşüneceğiz. Eğer yukarıdaki ifadenin derecesi aşağıdakinden küçükse ne oluyor sonuç? Sıfıra eşit oluyor. Fakat bunu şöyle bir yöntemle de çözebiliriz. Yukarısını x kare parantezine alıyorum. üç eksi yedi bölü x, yani x kare ile yedi bölü x'i çarptığım zaman x'ler sadeleşince yedi x oluyor. Artı bir bölü x kare.
Aşağısını da x kare parantezine aldığımda amaç sadeleştirme yapmak. altı x eksi bir bölü x şeklinde yazmam lazım. X kareleri sadeleştirdim. X gördüğüm yere sonsuz yazdığım zaman yedi bölü sonsuz sıfıra gider. bir bölü sonsuz sıfıra gider. Yani üç eksi sıfır artı sıfır bölü altı çarpı sonsuz sonsuz eksi sıfır şeklinde ifade ettiğim zaman üç bölü sonsuz nedir? Sıfırdır. Arkadaşlar bu limit değeri sorulmuş bize. X sonsuza gittiği için burada sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var. Dolayısıyla ifadeyi eşleniğiyle çarpıp bölüyorum. Yani x kare artı dört x artı bir, x kare artı iki x ifadesini aradaki işareti değiştirerek elde ettiğim ifadeyle çarpıp böleceğim. Yukarısı iki kare farkından a eksi b ile a artı b'nin çarpımı nedir? A kare eksi b karedir. Bunun karesi nedir? İçerisi. X kare artı dört x artı bir. Eksi, bunun karesi x kare artı iki x. Eksiyi içeriye dağıtırsam eksi x kare eksi iki x olacaktır. X kareler sadeleşti. Yukarısı ne oldu? iki x artı bir oldu. Aşağıda da bakın x kare parantezini aldığım zaman içerisine ne olur ifade? bir artı dört bölü x artı bir bölü x kare şeklinde olur kök içerisinde. X karenin karekökü de mutlak değer x olduğu için buraya mutlak değer x'i dışarıya çıkartmış oldum. Diğer taraftan aynı şeyi burada da uygularsam x kare parantezine aldığım zaman bir artı iki bölü x kök içerisinde x karenin karekökü mutlak değer x olarak dışarıya çıkmış oldu. X sonsuza gidiyor, artı sonsuza gidiyor. Dolayısıyla mutlak değer dışarıya x olarak çıkacaktır. Ve x parantezine aldığım zaman paydayı yukarısını da x parantezine alıp yazalım. X'lerin sadeleştiğini görüyoruz. Şimdi x sonsuza giderken limit aldığım zaman bir bölü sonsuz sıfır, burası sıfıra gidiyor. Buralara hep sıfıra gitti bakın arkadaşlar. Düzenlediğim zaman iki artı sıfır iki. Aşağısı ne oluyor? Kök bir, bir artı karekök bir, bir. Yani cevabı bir olarak elde ediyoruz.
Fakat bu oldukça zahmetli bir iş olduğundan burada size pratik bir kural göstereceğim. Kök içerisinde ax kare artı bx artı c ifadesinin x sonsuza giderkenki limitini bulurken ax kare artı bx artı c, yani x karenin katsayısı a, x'in katsayısı b, sabit terim c olmak üzere karekök a'yı alıyorsunuz. Bunu mutlak değer içinde x artı b bölü iki a'ya böldüğünüzde elde ettiğiniz limit değeri size sonucu veriyor. Yani x kare artı dört x artı bire bakalım. Limit x sonsuza giderken a bir kök bir bire eşit. Ne yazmam lazım? Mutlak değer içerisinde x artı b dört a'da bir olduğu için dört bölü ikiden iki yazmam lazım. Eksi diğerini bulalım bakın. X sonsuza giderken mutlak değer içerisinde yine karekök bir bir olduğundan dolayı x artı iki bölü ikiden bir, limitlerin farkı farkın limitine eşit olduğu için ne oluyor? X artı ikinin mutlak değeri eksi mutlak değeri x artı bir ifadesini bulmam lazım. X sonsuza giderken. X artı sonsuza gittiği için x artı iki içerisi pozitif, dışarıya aynen çıkacak. X artı iki olarak çıkacak. Yine x artı bir içerisi pozitif olduğu için aynen çıkıyor. Dolayısıyla x artı iki eksi x eksi birden cevabı bir olarak buluyoruz. X sıfıra giderken özel durumlar tanımlamıştık trigonometrik fonksiyonlarda. Bu özellikleri kullanabilmek için de nasıl olması lazım? Mesela sinüs x bölü x veya tanjant üç x bölü x şeklinde olması lazım. O halde ben pay ve paydayı x'e bölüyorum. Pay ve paydayı x'e böldüğüm zaman sadeleştirmiş oluyorum. Yani değişen bir şey yok. iki x artı sinüs x bölü x bölü tanjant üç x bölü x şeklinde yazarsam ifadeyi ne olur bakın, iki x bölü x iki artı sinüs x bölü x aşağısı tanjant üç x bölü x. X sıfıra giderken sinüs x bölü x bir bölü birden ne oluyor burası? bire gidiyor. Burası nereye gidiyor? üç bölü birden üçe gidiyor. Dolayısıyla cevap nedir? iki artı bir üç bölü üçten bire eşittir. Burada da arkadaşlar x yerine pi bölü dört yazdığım zaman yukarısı bir bölü iki eksi bir bölü iki sıfır. Burada yazdığım zaman sıfır, sıfır bölü sıfır durumu söz konusu. O yüzden bunu sadeleştirmeye çalışalım. Payda eşitlersem iki sinüs kare x eksi bir bölü iki Sinüs dört x nedir arkadaşlar? iki sinüs iki x çarpı kosinüs iki x'tir. bir eksi iki sin kare x kosinüs iki x olduğuna göre iki sin kare x eksi bir eksi kosinüs iki x olacaktır. ikiyi aşağıya atıyorum ters çevirip çarptığım zaman dört çarpı sinüs iki x çarpı kosinüs iki x ve kosinüs iki x'ler sadeleşti. Bakın yukarıda eksi bir kaldı. Eksi bir bölü dört çarpı sinüs iki x ifadesinde x gördüğüm yere pi bölü dört yazdığım zaman sinüs pi bölü iki yani sinüs doksan bire eşit. Oradan cevabı ne olarak buluyoruz? Eksi bir bölü dört olarak buluyoruz. Burada da x yerine bir yazdığım zaman iki eksi iki sıfır, bir eksi bir sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği ortaya çıkıyor. Bu belirsizliği gidermek için pay ve paydayı yukarıdaki ifadenin eşleniğiyle çarpıyorum. X artı üç artı iki x ile çarpıp pay ve paydayı genişletiyorum. Yukarısını yazarsam bakın iki kare farkından a eksi b a artı b'nin çarpımı a kare eksi b kare yani x artı üç eksi dört x kare. Aşağısı iki kare farkından x eksi bir çarpı x artı bir kök içerisinde x artı üç artı iki x. Yukarıdaki ifadeyi eksi parantezine alırsam dört x kare eksi x eksi üç şeklinde olmaz mı? Bu ifadeyi dört x'e x ve üçe eksi bir şeklinde parçaladığım zaman çaprazlama çarpıp topladığımda eksi dört x artı üç x ortadaki terimi veriyor. O yüzden bunun çarpanlara ayrılmış hali eksi x eksi bir çarpı dört x artı üç şeklindedir. Yukarıya bunu yazdığımda x eksi birler birbirini götürüyor. Ve x yerine şu anda bir yazıyorum. dört artı üç yedi, yukarısı eksi yedi. Aşağısı iki çarpı bir artı üç dört karekök dört iki. iki artı ikiden cevabı ne olarak buluyorum? Eksi yedi bölü sekiz olarak buluyorum. Bu soruda da x yerine pi bölü iki yazarsam sinüs doksan bir, bir eksi bir sıfır, kosinüs doksan sıfır, yine sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O halde ne yapabilirim bakın. Bunun da pay ve paydasını kosinüs x ile genişletebilirim. Neden? Çünkü kosinüs kare x'i sinüs cinsinden yazma imkanına sahibim. Bu durumda yukarısı sinüs x eksi bir çarpı kosinüs x.
Aşağısı kosinüs kare x. Kosinüs kare x'in de ne olduğunu biliyorum ben. bir eksi sinüs kare x olduğunu biliyorum. bir eksi sinüs kare x de nedir? bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x'tir. Sinüs x eksi bir ile bir eksi sinüs x sadeleşti. Yukarıda eksi bir kaldı. Eksi kosinüs x bölü bir artı sinüs x şekline dönüştürmüş oldum ifadeyi. Şimdi x gördüğüm yere pi bölü iki yazdığımda kosinüs pi bölü iki nedir? sıfırdır. Sinüs pi bölü iki birdir. bir artı birden iki. sıfır bölü iki de ne olacaktır? sıfıra eşit olacaktır. Bu soruda da arkadaşlar pay ve paydayı x artı iki ile genişletiyorum. Şimdi burada x kare eksi dört olduğu için buradan da bir x kare eksi dörtlü ifade elde etmek için bunu yaptım. Limit x ikiye giderken tanjant x kare eksi dört bölü x kare eksi dört çarpı x artı iki şeklinde yazabilir miyim ifadeyi? Şimdi ben şunu biliyorum arkadaşlar tanjantta. Limit x sıfıra giderken tanjant x bölü x'in bire eşit olduğunu biliyorum. Yani buradaki ifadeyi de ona benzetmeye çalışacağım. Çarpımın limiti limitlerin çarpımı zaten. Bu şekilde yazabilirim ifadeyi. Şimdi şurada arkadaşlar bir değişken dönüşüm yapıyorum. X kare eksi dörde t diyorum. X ikiye giderken ikinin karesi dört eksi dört sıfır. T nereye gidiyor? T sıfıra gidiyor. O halde buna göre ben şuradaki ifadeyi nasıl yazabilirim? Limit t sıfıra giderken tanjant t bölü t şeklinde yazabilirim. X kare eksi dörde t dedim çünkü. Bu da nedir? bir bölü birden bire eşittir. Burada da zaten x gördüğüm yere iki yazarsam cevap ne olur arkadaşlar? bir çarpı dörtten dörde eşit olur. Bakın bu değişken dönüşümüne alışmamız lazım. Türevde çok sık kullanacağız. Türevde ve integralde. Bakın tekrar ediyorum. X kare eksi dörde t dedim. Yani x, x kare eksi dört gördüğüm yere artık t yazacağım demektir bu. X ikiye giderken yani x yerine iki yazarsam dört eksi dört sıfır. T nereye gidiyor? sıfıra gidiyor. O halde ben x'in ikiye yaklaşması t'nin sıfıra yaklaşması olduğundan dolayı bunu limit t sıfıra giderken tanjant t bölü t şeklinde ifade edebiliyorum. Buradan da katsayılar oranı bize limiti verdiği için bir bölü birden cevap bir oluyor. Burada da zaten direkt x gördüğüm yere iki yazdığımda sonucu elde etmiş oluyorum.
Fonksiyon apsisi iki olan noktada sürekli olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır diye soruyor. Önce biz neyi bulacağız? ikiye soldan yaklaşırken limiti bulacağız. Nereye bakmam lazım? En üstteki kurala bakmam lazım. X gördüğüm yere iki yazarsam sekiz eksi b. Sürekli olması için bunun ne olması lazım? Sağdaki limite eşit olması lazım. Yani x'in ikiden büyük olduğu durumda x gördüğüm yere iki yazarsam a eksi iki. Peki fonksiyon x eşit ikide ne oluyormuş? üç x artı bir. Yani x yerine iki yazarsam iki kere üç altı artı birden bunun ne olması lazım? yediye eşit olması lazım. Demek ki sekiz eksi b eşittir yediden b bir. A eksi iki eşittir yediden a dokuz. Topladığım zaman cevap ne olacaktır? ona eşit olacaktır. Fonksiyonun süreksiz olduğu en geniş aralık tanımsız olduğu en geniş aralıktır. Yani paydayı sıfır yapan değerler için fonksiyon tanımsız, dolayısıyla süreksizdir. Buradan signum x artı üçü ne olarak buluyoruz? Eksi bir olarak buluyoruz. Signum ne zaman eksi bir olur? İçerisi sıfırdan küçük olduğu zaman x artı üç küçük sıfırsa x küçük eksi üç demektir. Demek ki cevap A şıkkıdır. Eksi bire beş kapalı aralığında tanımlı bir fonksiyon vermiş. Fonksiyon eksi bire beş açık aralığında, yani eksi bir ile beş dahil değil. Kaç tam sayı değeri için süreksizdir diyor. Süreksiz olduğu noktaları bulacağız. Eksi bire bakmıyoruz artık. Çünkü eksi bir dahil değil. Sıfırdan başlayalım. Sıfırda fonksiyon sürekli midir? Sıfırda fonksiyon limiti vardır. Limit ikidir. Fakat f sıfır tanımsız olduğundan dolayı sıfır için süreksiz. bir için bakın elimizi kaldırmadan çizdiğimiz için zaten sürekli olduğunu anlıyoruz. Limit değeri fonksiyonun değerine eşit olduğundan bu noktada sürekli. ikide yine ikide tanımsız olduğu için süreksiz. üçte limit var ama fonksiyonun x eşit üçteki değeri limit değerine eşit değil. O yüzden bu noktada süreksiz. dörtte soldan limit eksi sonsuz, sağdan limit artı sonsuz. Bir kere limit yok. Aynı zamanda bu noktada tanımsız olduğu için x eşit dörtte süreksiz. beşi almıyoruz zaten. Demek ki cevap dört olacak. Bağıntı kaç farklı x reel sayısı için süreksizdir demiş. Paydayı sıfır yapan değerlere bakıyoruz yine. X kare eksi dokuz eşit sıfırdan bunu x eksi üç çarpı x artı üç şeklinde yazdığım zaman x eşittir eksi üç ve x eşittir artı üç değerleri için payda sıfır oluyor. Fakat bu x'in sıfırdan küçük olduğu yerde tanımlı olduğu için x eşit eksi üç'ü alıyoruz.
Aşağıda da x küp eksi sekiz eşit sıfırdan x küp sekiz, dolayısıyla x bir tek değer alıyor, o da iki. Bakıyoruz sıfırdan büyük olduğu için bunu da alıyoruz. Demek ki iki reel sayı için fonksiyon süreksizdir diyoruz. Burada da arkadaşlar x yerine sonsuz yazdığım zaman sonsuz bölü sonsuz ortaya çıkar. O yüzden ne yapmam lazım? Daha önce buna benzer bir örnek yapmıştık. Sadeleştirme işlemi yapmak için yukarısını x parantezine almam lazım. Şimdi kök içerisinde x kare eksi üç ifadesi var. X kare parantezine aldığım zaman ne olur? bir artı üç bölü x kare olur. Kök içerisinde x kare dışarıya mutlak değer x olarak çıkar. Burada da x var. Payda x parantezine alalım yine paydayı. iki artı beş bölü x şeklinde yazabilirim. X artı sonsuza gittiği için mutlak değer içerisi pozitif olduğundan aynen dışarı çıkacak. Yine yukarısını x parantezine alabiliyorum. Yani burası x olduğundan dolayı x parantezinde bir artı kök içerisinde bir artı üç bölü x kare. Aşağısı da x parantezinde iki artı iki artı beş bölü x. Limit x sonsuza giderken x'ler sadeleşti. üç bölü sonsuz sıfıra gider. beş bölü sonsuz bu da sıfıra gider. bir artı kök bir bir. Aşağısı da iki olduğu için ne oluyor cevap? bire eşit oluyor. Limitle ilgili çözdüğümüz bu kadar soru zannedersem yeterli. O yüzden burada artık limit konusunu kapatıyorum arkadaşlar.